Ailenizin spor kanalı Aktel Spor'a hoş geldiniz. Galatasaray Hatay deplasmanında yer aldı. iki birlik sonuçla Galatasaray ligdeki ilk mağlubiyetini tattı. Hatay'da Galatasaray'a soğuk duş etkisi. Şu an Fenerbahçeliler ellerini ovuşturuyor ama Fenerbahçe'nin de yarın rakibi hiç kolay bir rakip değil. Ligin flash ekiplerinden, güçlü ekiplerinden Adana Demirspor Fenerbahçe'nin yarınki rakibi. Beşiktaş'ta sular durulmuyor. Burak Yılmaz istifa etti. Rıza Çalımbay seçime kadar takımın başına geldi. Başkan adayları belli oldu. Hasan Arat ve Serdal Adalı kesin. Emre Koca'da Muamma'da. Beşiktaş'ın gündemi çok yoğun. Rıza Çalımbay yarın Beşiktaş'ta ilk maçına çıkacak. Sakatlar çok. Abubakar yok. Cenk Tosun yok. Beşiktaş'ta işler problemli. Ama bugün öncelikle Galatasaray maçıyla başlayalım. Galatasaray ligdeki ilk mağlubiyetini aldı bu sene. Galatasaray'daki bu mağlubiyetin sebebi neydi? Kimine göre Bayern Münih maçının yorgunluğu, kimine göre Okan Hoca'nın yanlış kararları, kimine göre oyuncuların formsuzluğu. Peki bana göre sebebi neydi? Bu yenilginin, bu mağlubiyetin sebebi neydi? Galatasaray maça başlangıç on birinde Okan Hoca Kazımcan'ı tercih etmiş Angelino'nun yerine. Yerli kuralıyla alakalı bir de Angelino'nun Bayern Münih maçında bayağı tempo yapmasından dolayı rotasyonu yerli hakkından dolayı da Kazımcan da kullanmış bu maçta. Kazımcan'ı oynattı sol tarafta. Sol bekte Okan Hoca. Orta sahada haftalardır az forma şansı verdiği Oliveira'yı on bire atmış. Haftalardır orta sahada Torreira ve Kaan Ayhan müthiş bir ikili olmuşken orta saha direnci açısından en azından Galatasaray'ın yükünü çeken ikiliyi bu maç özelinde bozmuştu Okan Hoca. Bir de böyle zorlu bir deplasmanda bozmuştu. Bu biraz problem yarattı Okan Hoca'ya orta alanda. Çünkü top Galatasaray'daydı. Oyunun hakimi ilk yarı boyunca Galatasaray'dı. Ama Galatasaray bu oyunun hakimi olduğu süre boyunca istediği net pozisyonları bulamadı. Hatayspor'da kapandı. Kapandıktan sonra Hatayspor iki üç pasla çıktı. Galatasaray'ın üstüne doğru boş alanları buldu ve tehlike yarattı Hatayspor. Nitekimse Hatayspor'un golü de uzun bir topta geldi. Galatasaray savunması eksik yakalandı. Arkaya kaçırdılar. Hataysporlu oyuncu arkaya sarktı. Topu aldı. Sağdan içeri giren oyuncunun önüne topu kesti ve gol geldi Hatayspor'da. Yani Galatasaray'ın bugün En büyük problemi şuydu. Galatasaray hücuma çıktığında Galatasaray'ın orta saha oyuncuları dönmekte zorlandı. Zaten Oliveira tempolu bir oyuncu değil. Oliveira top ayağındayken iş yapabilen bir oyuncu. Top Galatasaray'dayken Oliveira faydalı oldu. Topu orada Galatasaray'ın tutmasında, yaratıcı olmasında etkili bir rol oynadı Oliveira. Ama maalesef ki savunma kısmında eksik kaldı. Kaan Ayhan'ı kesmenin bedeli bu deplasmanda Okan Hoca için ağır oldu diyebilirim ben kendi özelimde. Galatasaray'da şöyle bir problem söz konusu. Her Türk takımında olduğu gibi Şampiyonlar Ligi dönüşleri sıkıntılıdır. Galatasaray üç haftadır Şampiyonlar Ligi dönüşünde sıkıntı yaşıyordu. dördüncü haftada çekirge zıplamadı. Çekirge bir sıçradı, iki sıçradı, üç sıçradı ama dörtte çekirge zıplamadı. Hop dur dedi. Yani bir diğer tabirle Galatasaray bugün oyunun hakimiydi. Topa sahip oldu. Oyunu oraya yığdı ilk yarı özelinde ama istediği pozisyonları bulamadı. Hatayspor'da hızlı çıkıp Galatasaray'ın orta sahadaki boşluğundan faydalanıp iki üç pasta çıkıp savunma arkasına oyuncularını sarkıttılar. Hızlı oyuncuları var. Sol taraftaki oyuncuları, siyahi oyuncuları çok hızlı bir oyuncuydu Hatayspor'un. Onun hızını kullandılar. Savu- Galatasaray savunmasının bugün arkasına atılan her top pozisyon oldu. Kaç haftadır söylüyorum. Okan Hoca'nın buna bir çare bulması lazım. Ya da Kaan Ayhan'ı hiç dinlendirmemesi lazım. Çünkü Kaan Ayhan oynadığında orta sahada Torreira ile ikisi birbirinin yükünü alıyorlar sırtlarından. Ne oluyor? Kaan Ayhan da sert oynuyor. Sahada basmadık yer bırakmıyor. Torreira da rahat oynuyor. Kaan Ayhan'ın oynaması Torreira'yı da rahatlatıyor. Torreira'nın daha çok öne çıkmasını sağlıyor. Bugün Torreira yoktu. Oliveira ile e, pardon bugün Kaan Ayhan yoktu. Oliveira ve Torreira bugün orta sahada ikisi o uyumu gösteremedi. Geçen senelerdeki uyumu gösteremedi. Bir de önlerine Kerem Aktürkoğlu gibi birini, kanat oynamaya alışkın birini koyarsanız, koyduğunuzda orta saha hallaç pamuğuna döner. Galatasaray'ın orta sahası hallaç pamuğuna döndü. Hücumda var Galatasaray. Hücumda çoğalıyor ama istediği pozisyonları bulamıyor. Hatayspor duvarına tosluyor Galatasaray. Organize bir atak geliştiremiyor hücumda. Sağa atıyor. Ziyech rakibinin üstüne doğru gidiyor. üç kişi kapatıyor. Yaya çıkarıyor. Ziyech. Zaha da aynı şekilde yapıyor. Ziyech sola çekiyor topu. İçeri kesiyor. Icardi dokundu dokundu. Yoksa Hatayspor duvarından top geri geliyor. Galatasaray'ın başka bir formül üretmesi lazım. Bir, hızlı top ayağındayken topla fuleli bir şekilde hareketlenecek Kerem'i sırtı dönük on numarada oynatırsan hem orta sahada Kerem savunmaya yardımda problem yaşıyor. Bir de yanına Oliveira'yı koyunca Kerem ve Oliveira ikisinin de savunma zafiyeti ortaya çıkıyor. Torreira orta sahada boş kalıyor. Orta sahayı rakibine veriyorsun Galatasaray olarak. Bir, bugünün en önemli hatası Galatasaray adına bu tercihti. Tamam, Oliveira daha fazla süre bulsun ama o zaman Kaan Ayhan Torreira oynasın, önlerinde Oliveira oynasın. Bir kanata Zaha ya da Kerem'den birini atacaksın. Diğer kanata Ziyech'i atacaksın o zaman. Bu formülü oynayacaksan. Çünkü niye orta sahayı senin en doğru şekilde kurgulaman lazım. Futbolda en önemli yer orta saha. Bugün Hatayspor orta sahada ikinci golünde ne yaptı? Rakip oyuncu. Galatasaray orta sahada iki kişi, Hatayspor dört kişi. iki kişi de sağdan ve soldan hareketleniyor. Bir fake attı, topu sürdü. Sağdan gelen oyuncunun önüne topu bıraktı Hataysporlu oyuncu, gol oldu. Orta sahayı bu kadar çabuk kırılgan ve çabuk geçilgen bir hale getirirsen Okan Hoca sonuçlarına katlanırsın. Bugün de sonuçlarına katlandım. Bunun bedeli sana ağır oldu. üç puan kaybetmene sebep oldu diyebiliriz. Okan Hoca'nın bu maçtan dersler çıkarması gerekiyor. Orta sahada Torreira ve Kaan Ayhan'ı birlikte kullanıp ya en öne, onların önüne Kerem'i atmayacak, Oliveira ya da Ziyech'i atacak ya da Mertens üçünden birini atacak. Torreira ve Kaan Ayhan'ı bozmayacak. Ya da Torreira'nın yanına Oliveira'yı attıktan sonra tempolu bir oyuncu daha atacak oraya. O tempolu oyuncu da kim? Kadro içinde onu Okan Hoca bulacak. Ndombele mi? Ndombele eski Ndombele ise tempoludur. Ama bu Ndombele sadece abur cubur yiyen ve hantal bir oyuncu görünümünde. Zaten bu görünümde olmasa Okan Hoca çoktan faydalanırdı Ndombele'den. E bu kadar transfer yapıldı orta sahaya. Galatasaray'da bu kadar oyuncu fazlalığı varken bu problem niye çözülmüyor? Niye Galatasaray orta sahası bu kadar kırılgan? Bu en büyük etkendi bugün. Bir de gelelim. Galatasaray savunma hattını o kadar önde kuruyor ki rakip savunma arkasına hızlı oyuncuları olan rakipler, kapan çıkı iyi oynayan rakipler bugün Hatayspor gibi Galatasaray'a hep bela oluyor. Galatasaray'ın başına iş açıyor. Galatasaray'da Okan Hoca bu iki soruna çare bulmalı. Bir, savunma oyuncuları bu kadar öne çıktığında arkasına rakipleri sarkıtıyorlar. Ve her rakip, hızlı oyuncusu olan her rakip Galatasaray'ın arkasını otoban gibi kullanıyor, koridor yapıyor. Buna çare bulmak şart. Çare bulmazsa Galatasaray daha çok puan kaybı yaşar. Biz geçtiğimiz haftalarda ne söylemiştik? Galatasaray kazanıyor. Oyuncu kalitesiyle kazanıyor ama Galatasaray'da problemler var. Savunma zafiyetleri var. Orta sahada problemler var. Okan Hoca on birini oturtamadı. İşte rotasyon rotasyon Şampiyonlar Ligi'nde oynadıktan sonra geldiğinde işte rotasyonu doğru yapamazsan, doğru isimleri kesemezsen işte rakipler cezalandırıyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynamanın dezavantajı da bu. Orada fazla mesafe yapıyorsun. Çok yoruluyorsun Şampiyonlar Ligi'nde. Bir de Bayern Münih gibi bir takıma karşı oynadıktan sonra iyi de oynasan diş geçiremeyince, psikolojik olarak da yorgun gelince, fizik olarak da yorgun gelince burada bedeli ağır, ağır oluyor. Hatayspor da üç haftadır kazanmıyordu. üç haftadır mağlubiyet alıyordu Hatayspor. dokuz puanın hiçbirini alamamıştı. Bugün Hatayspor kazanmak zorundaydı. Bugün Hatayspor hem kazandı hem doğru oynadı.
Hem de Galatasaray'ın moralini çökertti. Hem üç haftalık hüsrana son verdi. Hem de Galatasaray'ın ligde iyi gidişatına son verdi. Ligdeki ilk mağlubiyetini yaşattı Galatasaray'ın. Hatayspor akıllı oynadı. Ne yaptı? En doğru ne yapabilir Hatayspor? Hatayspor'un çok yaratıcı bir oyuncusu yok orta sahada. Evet ama Hatayspor'un neyi var? Çok hızlı, süratli oyuncuları var. En iyi yaptığı şeyler ne? Alan bulduklarında rakip arkasına sarkacaklar, pozisyon bulacaklar. Galatasaray'da bugün ne de zafiyet gösterdi? Savunma çok öne çıktı. Hataysporlu oyuncular da iki üç pasla çıkıp hemen hızlı oyuncuların önüne top atınca pozisyon buldular. Yani Galatasaray'da Okan Hoca Hatayspor'un en iyi olduğu alana çalışmamış, rakibinin ekmeğine yağ bal sürdü Okan Hoca. Bundan dolayı da bugün Hatayspor Galatasaray'ın zafiyetini iyi değerlendirdi ve kazandı. Hak edilmiş bir galibiyet. Şöyle hak edilmiş bir galibiyet. Bu kadar zafiyet gösterirsen savunmada ve orta alanda işte rakip seni cezalandırır. Bu da maalesef hak edilmiş bir galibiyet olur. Ama bu mağlubiyetten ders çıkarırsa Okan Hoca ne olur? Önümüzdeki haftalar Galatasaray'ın faydasına olur. Gelelim şimdi en önemli kısma. Gol pozisyonu. Hatayspor'un ilk attığı gol offside mı? Bence kesinlikle offside değil. Uzun oynuyor savunmadan Hatayspor. Top sağdaki oyuncunun önünde kalıyor. Soldaki oyuncu offside evet ama top sağdaki oyuncunun önünde kalıyor. Pasif olarak da etkili, aktif olarak da etkilemiyor soldaki oyuncu. Bundan dolayı da golü atan oyuncu da offside değil. İlk pozisyonun e, geliştiği anda da offside yok bence. Aktif olarak da etkilemiyor soldaki oyuncu. Bundan dolayı pozisyon offside değil. Buz gibi gol kararı doğru, doğru karar. Gelelim ikinci yarıya. İkinci yarı başladı. Galatasaray ikinci yarıda gerçekten sağlı sollu ataklarla, pozisyonlarla başladı. Bir sağdan kesiyor Galatasaray, bir soldan kesiyor. Rakibi abluka altına aldı. O dakikalarda Galatasaray bir gol bulsaydı iki bir öne geçerdi. Maç bir birdi zaten ilk yarı bittiğinde. Galatasaray o on beş dakikalık bölümde baskıda, sağlı sollu ortalarda, karambolde golü bulamadı. Golü bulamadıktan sonra Hatayspor daha da direnç kazandı ve ne oldu? İşte Galatasaray orta sahası oyundan düştü. Okan Hoca değişikliklerde geç kaldı. Kerem Aktürkoğlu on numara pozisyonda oynamaz. Kerem Aktürkoğlu ya sağda ya solda oynayacak. Fulali bir oyuncu, kanat oyuncusu. on numara meziyetlerine sahip değil. O yaratıcılıkta da değil. Orta alanda da seni eksik bırakıyor. Zaha da seni eksik bırakıyor. Ziyech de seni eksik bırakıyor şu an. Niye? Zaha da Ziyech de yüzde ellisiyle oynuyor şu an. O zaman sen en hazır oyuncuları kullanacaksın Okan Hoca. Zamanında Sergen Yalçın, Batshuayi, Alex Teixeira'yı, Pjanic'i kazanayım derken ligi kaybetti. Bu sene Okan Hoca da Ziyech'i, Zaha'yı kazanayım derken, Kerem'e yer açayım derken ligi kaybedebilir arkadaşlar. Okan Hoca'nın buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Barış Alper'e ligde daha fazla forma şansı vermesi lazım. Sen rotasyon yapacaksan bu maçta Barış Alper'i kullanacaksın.
Şöyle, ya Ziyech'i on numara pozisyonda kullanacaksın. Bu çok net bariz bir şekilde. Kerem'i atmayacaksın oraya. Ya da on numara pozisyonda başka oyuncu kullanacaksın. Ya Torreira Kaan Ayhan yapacaksın. Önüne Oliveira'yı atacaksın. Sana üretken oyuncu olarak, ayağı iyi top yapan oyuncu olarak, yaratıcılık katmasını istediğin oyuncu olarak. Ya Mertens oynatacaksın ya da onlardan daha yaratıcı, daha üst düzey oyun zekasına sahip olan Ziyech'i orada oynatacaksın. Sağda solda Kerem, Zaha, Tete üçlüsünden ikisini oynatacaksın. Çok basit bir denklem bu. Kerem Aktürkoğlu'nu artık on numara pozisyonda oynatmayacaksın Kerem'e yer açmak için. Çünkü onun o pozisyonda sırtı dönük oynayamayacağını Kerem Aktürkoğlu gösterdi. Bir de Kerem Aktürkoğlu son zamanlarda o kadar çok pozisyona girip kaçırıyor ki topu dağlara taşlara vuruyor. Bu neden kaynaklı? Ya güçsüz, Kerem Aktürkoğlu'nda bir güçsüzlük var bacaklarında. Çünkü bir de çok acele ediyor. Panikle vuruyor toplara. Kontrol edip sağına çekeceği yerde direkt gelir gelmez top dağlara taşlara vuruyor. Bir panik hali söz konusu Kerem Aktürkoğlu'nda. Bu panik halinden çıkması lazım. Ya da bir yorgunluk var. üç günde bir maç oynuyor Galatasaray. Eyvallah. Kerem'de de yorgunluk varsa kendi mevkisinde de oynamıyor. Bundan dolayı da Kerem'i dinlendireceksin Okan Hoca. Bu kadar sabretmeyeceksin. Zaha'ya bu kadar sabretmeyeceksin. Ziyech'i yavaş yavaş kazanmanı anlıyorum, kazanmak istemeni, ama Ziyech'i on numara pozisyonda oyna. Zamanında harikalar yarattı Ajax'ta. Son zamanlarda sağ açıkta oynasa bile. Yani Okan Hoca'nın oyuncuları yanlış yerde kullanması, buna karar verememesi, hala Galatasaray'ı deneme tahtasına çevirmesi Galatasaray'ın başına iş açacak. Zamanında bitik fizik olarak Alex Teixeira'yı kazanmak için Sergen Yalçın oynattı. Pjanic oynattı, Batshuayi oynattı. Koltuğundan oldu Sayın Sergen Yalçın. İnşallah Okan Hoca sen de bu ısrarında devam etmezsin ve koltuğundan olmazsın. Çünkü Galatasaray bu maçlık mağlubiyeti kaldırır. Ama sen hem Şampiyonlar Ligi'nden elenirsen, üst üste bu haftadan sonra da ligde de puan kaybetmeye başlarsan zaten iyi oynamıyorsun oyun olarak. Yıldızlarınla kazanıyorsun, kalitenle kazanıyorsun. Bir de üst üste sonuçlar senin istediğin gibi gitmezse çanlar senin lehine çalar Okan Hoca. Bu bugün çanlar hafiften çaldı. Ama ilerleyen haftalarda hatalarını telafi edersen, eksiklerini görürsen, şapkanın önüne alıp ekibinle istişare yaparsan bu olumsuz havadan çıkarsın. Olumsuz hava şöyle, bir, bir hafta ligde kaybettin diye olumsuz hava olmaz ama liderliği kapmışsın. Fenerbahçe şu an Avrupa'da kaybetmiş, ligde geçen hafta kaybetmiş, bu hafta zor bir rakiple oynayacak. Sen ipleri eline almışken yine ipleri rakibinin eline verdin Okan Hoca ve Galatasaray. Bundan dolayı bunlara kesinlikle Okan Hoca'nın çözüm bulması lazım. Savunmaya çözüm bulması lazım. Okan Hoca da bir şey ezberlemiş artık. Kazımcan ve Angelino'dan da verim alamayınca hemen bugün altmış altıda Kazımcan'ı çıkardı. Abdülkerim'i sol beke çekti. Bunu ezberlemiş Okan Hoca. İkide bir bunu yapıp yapıp duruyor. Ya sen Hatayspor'a karşı oynuyorsun. Abdülkerim'i orada kapatsın diye çekiyorsun oraya. Evet. Ama sen Galibiyete ihtiyacın var. Galibiyete ihtiyacın varken beklerinden hücumda yardım alman lazımken sadece savunma kısmını kapatmak istiyorsun Abdülkerim'le. Hücum tarafını hiç düşünmüyorsun bile. Abdülkerim'i sol tarafa çekerek. Orada artık başka bir formül bul. Başka bir şey bul. Gerekirse maç içinde üçlüye dön Okan Hoca. Bir de gelelim Zaha'ya. Zaha golü attı. Sayın e, Okan Hoca'nın şöyle bir hatası var. Zaha gol atıyor, skor üretiyor diye sürekli Zaha'yı on birde oynatıyor, kazanmak istiyor ama Zaha gol attığı maçlara dahil hiçbir maçta doksan dakika etkili değil. Kapanan savunmaya karşı Zaha etkili olamıyor. Alan bulursa etkili olabiliyor. Bunu gördük. Bugün attığı golde de kaleci hatası. Kaleci elinden sektirdi, top Zaha'nın önünde kaldı, gol attı. Bir oyuncu sadece gol attığı için oynanmaz. Bazen doksan dakikada neler yaptığına bakacaksın. Sen bugün seksen üçte Zaha'yı çıkarmışsın. Zaha trip atıyor. Elinizi sıkmıyor. Yedek kulübesine tavır yapıyor. Sinirli bir şekilde kenara geliyor. Oliveira yanında kulübede oturuyor. Sinirli sinirli bir şeyler söylüyor kamera gösterdiğinde. Sen Zaha'ya bu kadar sabredersen Zaha seni yer. Sabretmeyeceksin, otoriteni göstereceksin Okan Hoca. Yoksa maşallah bu deve, de, deve dişi gibi oyuncular seni yer. Ne olduğunu anlamazsın. Vallahi kendini bir anda Florya'da değil başka yerde bulursun. Ben söyleyeyim, benden söylemesi. Ben Aktel kardeşin olarak, garip bir kardeşin olarak seni uyarayım. Yani uyarmak da biraz ağır kaçtı. Na, nacizane tavsiyemi söyleyeyim. Dinlersin dinlemezsin. O sana kalmış bir şey. Çünkü biliyorsun sonuçlar kötü gittiğinde her zaman bizim ligde işler önce teknik direktöre, işler kötü giderken önce işler pardon fatura işler kötü giderken teknik direktöre kesilir her zaman. Bu da böyle olacak bizde. Galatasaray camiasında da böyle olacak. Bir de Galatasaray camiasında fatura çok çabuk kesilir. Fenerbahçe, Beşiktaş'taki gibi sabretmez Galatasaray taraftarı ve yönetim. Başarıya odaklıdır. Bu kadar geniş kadro, iyi kadro kurulmuşken Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkamazsan, ligde de bir iki hafta daha böyle kötü oynamaya devam edip kaybedersen problem çıkar. Zaha'ya da tavrını koyman lazım. Tavrını koymazsan, Zaha'ya bu kadar kötüyken sabredersen tepene çıkar ileride. Ben söyleyeyim. Gelelim Bayern Münih maçıyla da bir ilgili bir iki kelam edeyim. Galatasaray iki maçta da Bayern Münih'e karşı çok mücadele etti. Bence gayet de iyi oynadı ama Galatasaray sınırlarını zorladı. Bayern Münih rolantide oynayarak kazandı. Bayern Münih rahat kazanmadı, evet. Bayern Münih iyi de oynamadı Galatasaray maçında. Ama sakin kalarak rolantide oynayarak kazandı. E, Okan Hoca o maçta da Kerem'e çok sabretti. Kerem'i o maçta da on numarada kullandı. Okan Hoca bazen farklı şeyler yapmak iyidir ama yaptığım farklı şeyden sonuç alamayınca ısrar etmek iyi değildir. Kerem Aktürkoğlu'nu on numarada kullanmaya ısrar edersen Ziyech ve Zaha'yı kazanmak yerine orijinal mevkisi on numara olan Ziyech'i orada kullanmayıp Kerem'in yerini değiştirirsen Sen ön tarafta bir kere problem yaşarsın. Problem yaşayacaksın da. Mertens'e bu kadar hiç süre vermezsen, direkt kenara atarsan, küstürürsen bunlar problemli oyuncular, deve dişi gibi oyuncular seni yerler. Bayern Münih maçında da oyuncu değişikliklerinde Okan Hoca'nın problem vardı. Oyuncuların yorgunluğunu hemen hissedip oyundan almıyor. Bayern Münih gibi rakibe karşı bazı şeyleri anında yapmak zorundasın. beş dakika daha sabredeyim, on dakika daha sabredeyim demeyeceksin. Kerem Aktürkoğlu ile Barış Alper aşağı yukarı aynı tarzda oyuncular. Tamam, Kerem daha formda ama Barış Alper'i daha fazla kullanabilirsin. Bayern Münih maçına deplasmanına çıkıyorsun. Tamam, Ziyech'i kullanmak istiyorsun anlıyorum ama at sağa Barış Alper'i, sola da Zaha'yı at. Kerem'i dinlendir o maçta. Alan bulduğun zaman Barış Alper'le Zaha savunma arkasına sarksın. Bayern Münih zaten o maçı domine oynadı. Öne doğru çıktı Bayern Münih'in savunması. Sen de Kerem ve Kerem, Zaha, Barış Alper bunlar hızlı oyuncular. Bunlardan ikisini seç. Yorgunsa Kerem'i dinlendir biraz. Barış Alper de iş görüyor. Alan bulduğu zaman iki bekin arasına sarkmada Barış Alper bir numara. Hızlı fureli de bir oyuncu. Rakibi de rahatsız ediyor. Önde pres de yapıyor. Barış Alper'i kullanabilirdim Bayern Münih maçında. Kullanmadım. E ne oldu? Hep bu Kerem Aktürkoğlu'nda ısrar edersen onu da kaybedersin. Geniş kadroyu sen bir oyuncuda ısrar et diye, diğerlerini küstür diye kurmadı bu yönetim. Benden söylemesi Galatasaray maç sonunda bugün ben Deniz Aktel Güler sizlerle birlikteydim. Yarın Beşiktaş Başakşehir maçından sonra sizlerle birlikte olacağım. Başakşehir Beşiktaş maçından sonra sizlerle olduktan sonra akşamda günün özel karşılaşması, seyir zevkinin yüksek olacağını beklediğimiz Fenerbahçe Adana Demirspor maçı olacak. O maçtan sonra da sizlerle birlikte olacağım. Aktel Spor tam gaz devam ediyor ama ben bir tek tek başıma yarın Fenerbahçe maçından sonra sizlerle birlikte olmayacağım. Fenerbahçe'nin efsanevi eski oyuncusu Ali Bilgin'le birlikte bundan sonra her Fenerbahçe maç sonlarında sizlerle birlikte olacağız. Galatasaray maç sonlarında ise bundan sonra her hafta Murat Bilici ile birlikte olacağız. Beşiktaş maçlarının maç sonlarında ise ben Deniz Aktel Güler. Şimdilik bir konuk bulamadım yanıma. Tek başıma yayında sizlerle olacağım. Aktel Spor'u takip etmeyi, videoların altına like atmayı, Aktel Spor'a abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere.